Şu Boğaz Harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el, ayak. Boşanır sırtlara, vadilere sağanak sağanak. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab, ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker! Gökten ecdad inerek öpse o pak alnı değer. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana avuşunu açmış duruyor peygamber. Dememiş mi Akif? Dememiş mi Necmettin Halil, dur yolcu? Bilmeden gelip bastığım bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver, bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir. Bu ıssız, gölgesiz yolun sonunda gördüğün bu tümsek Anadolu'nda, istiklal uğrunda, namus yolunda can veren Mehmet'in yattığı yerdir. Bu tümsek koparken büyük zelzele, son vatan parçası geçerken ele, Mehmet'in düşmanı boğduğu sele, mübarek kanını kattığı yerdir. Düşün ki haşrolan kan, kemik etin, yaptığı bu tümsek, amansız, çetin bir harbin sonunda bütün milletin hürriyet zevkini tattığı yerdir. Ya, ya, biz bu kutsal topraklar için, al bayraktaki hilal ve yıldız için kan dökenlerin evlatlarıyız. Orada şehadet şerbeti içen yaşıtlarım vardı. Onlar geleceklerini, ailelerini düşünmediler. Belki onlar Türkiye Cumhuriyeti'nin El Cezerileri, İbn Sina'ları, Piri Reisleri olacaklardı. Hiç bunları düşünmeden kendilerini tek dişi kalmış canavarların kurşunlarının önüne attılar. Çanakkale Savaşı öyle bir savaştı ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin teşrif etmiş olduğu kutlu bir savaştı.
Savaştan sonra bir itilaf devlet komutanı diyor ki, biz aslında ki oradaki Türk askerlerini yendik. Aslında biz yeşil sarıklı Arapları yenemedik diyor. Tekrardan şehadet şerbeti içmiş Mehmetçikleri yad ediyor, şefaatlerine nail olmak istiyoruz.